Evet, bu videomuzda yönlendirici arayüz yapılandırmasını göreceğiz. Evet, şöyle bir router alıp çalışma alanımıza koyalım. Yine bir switch yerleştirelim. İki tane bilgisayar bağlayalım. Tabi e, router'ın sadece Fast Ethernet arayüzü değil, serial arayüzünün de yapılandırmasını yapacağımız için bir router daha bağlayalım. Karşı tarafta iki router arasında bir seri bağlantı sağlayabilmek için. Bunların kablo bağlantılarını yapalım. Tabi farklı cihazlar birbirine düz kabloyla bağlanır. Yani buradaki bilgisayar ve switch bağlantısını düz kabloyla yapıyoruz. Yine buradaki bilgisayar ve switch bağlantısını düz kabloyla yapıyoruz. Switch router bağlantısını yine düz kabloyla gerçekleştiriyoruz. Fast Ethernet sıfır sıfır arayüzüne bağlantıyı gerçekleştireceğiz. Ve yine komut satırından bu arayüz üzerinde yapılandırma gerçekleştireceğiz. Evet, şimdi iki bilgis e, router'ı birbirine Wide Area Network bağlantısı yapacağız ama tabi farklı bağlantılar var. Leased Line, Frame Relay, E T M, G S H D S L, Metro Ethernet. Tabi burada Leased Line, Frame Relay gibi bir bağlantı kullanacaksak burada seri portları kullanıyoruz. C S O, D S O cihazlar var biliyorsunuz, e, bu şekilde kullandığımız. E, tabi bunları öncelikle ekleyebilmek için burada bakın şu an için bizim şeyimiz yok. Seri portlarımız yok. Kapatıyoruz. Buradan e, iki router'a da seri port ekliyoruz. Kapatmadan seri port ekleyemiyorsunuz. Tabi e, Custom Made Device e, hazır şurada üzerinde seri port olanlar da var şurada. Buradaki router'lar alsanız. Evet. Şimdi burayı D C taraf yapalım. Karşı taraf D T taraf. Evet. Serial arayüzlerinden bağladık. Yani şuraya geldiğiniz zaman göreceksiniz. Buraya ne yapacağız? Clock rate vereceğiz D C taraf. Burası D T. Evet. Şimdi bu router'da yapılandırmaya başlayalım. Ee, ne yapacağız? Interface Fast Ethernet sıfır sıfır yazıp burada yap, ne yapacağız öncelikle? I P adresi vereceğiz. on sıfır sıfır network'ünden verelim. bir iki yüz elli beş sıfır sıfır sıfır. Evet, bu şekilde I P adres komutuyla A sınıfı bir private özel I P adresi atadık ve no shutdown komutuyla portu açtık. Tabi daha uzun yazalım bu şekilde. Yani shutdown kapat, no shutdown kapatma, yani aç. Farklı tabi şeyler de var. Yani şurada yine e, açıklama verebiliriz.
Bunları görebiliriz. Tabii bunları yazmak zorunda değiliz. Evet, şu portu artık açtık ve I P adresi verdik. Bakın burası yeşil oldu. Bu bilgisayarlara bu network'ten I P adresi verip e, burada bir local area network oluşturmuş olduk. Evet, verelim mesela şuradan şu bilgisayara bir I P adresi on sıfır sıfır iki verelim. on sıfır sıfır bir neydi? Gateway olarak tanımladık burada. Evet, şu bilgisayara on sıfır sıfır üç verelim. Gateway olarak da on sıfır sıfır bir adresini Fast Ethernet sıfır sıfır arayüzüne router'ın vermiştik. Şimdi serial arayüzü yapılandıracağız. Evet, hemen o arayüze girelim. Interface serial sıfır sıfır sıfır. Burada yapmamız gereken önce bir I P adresi atamak. bir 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 diyelim. iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz iki yüz elli iki diyecektik. Yani slash otuz bir ara, e, adres e, one I P, e, arayüzden I P adresi verirken genelde slash otuz prefixini kullanırız ama onu başka bir yerde yine anlatırız. Evet. Clock rate veriyoruz. Soru işaretini görebilirsiniz hangi clock rate'leri verebileceğimizi. altmış dört bin dedik ve no shutdown komutuyla portu açtık. Tabi yeşil olmadı bakın. Ne zaman ki karşı tarafta I P adresi verip portu açarız, o zaman yeşil olacak. Evet. Yine konfigürasyon kipine geçelim. Interface serial. Tabi başka iki tane arayüz varsa olsaydı farklı bir arayüze takabilirdik. O zaman bu arayüze girmemiz gerekecekti. I P adres bir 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 iki veriyoruz. Bir sonraki adres genelde kural bu şekildedir. Ve no shutdown. Evet. Artık bakın bu port aktif hale geldi. Şimdi buradan gateway'imizi pingleyelim bakalım. Pingleyebiliyor muyuz? on sıfır sıfır bir. Evet, pingleyebiliyoruz. Tabi bilgisayarlar birbirini pingleyebilir. Yani bu bilgisayar diğer bilgisayara ping atabilir. on sıfır sıfır iki idi. Buradan şu adresi ping atabilir miyiz? Bunu deneyelim. Ping bir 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 ikiye ping atabilir miyiz? Atarız ama yankı isteğimize cevap gelir mi bakalım. Evet.
Gelmez. Gelmezse neden gelmez? Nasıl gelir? Bunları yönlendirme konusunda göreceğiz ve oradaki uygulamalarımızda, oradaki videolarda statik yönlendirme, dinamik yönlendirme yaptığımızda farklı networkler arasında nasıl ping e, attık, atacağız veya yönlendirmeyi nasıl gerçekleştireceğiz? Bunu bu şekilde e, görmüş olacağız. Bu videoda sadece Fast Ethernet sıfır sıfır ve Serial sıfır sıfır arayüzlerini nasıl yapılandırdığını, yani bir yönlendiricinin e, interface e, dediğimiz arayüz Fast Ethernet ve e, serial arayüzlerini nasıl yapılandırdığını görmüş olduk. I P adresi atadık ve portları açtık.